New State Game'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ses kasmak için kullanacağım kulaklığı inceleyeceğiz. Daha önce hiç açmadım. Şu an birlikte inceleyeceğiz. Açıyoruz. on liraya arkadaşlar bunu marketlerde bulabilirsiniz. Evet, bir poşetle geliyor içerisinde. Direkt kulaklık. Bir tane kağıt arkadaşlar. Ne olduğuna bakalım. Kullanma kılavuzu sanırsam. Garanti belgesi arkadaşlar. Ben garanti ihtiyacımız olduğunu sanmıyorum. Şu an kulaklık burada. Açalım. Ses testini de yaparız. Ya biraz basit gibi geldi bana ama on liraya göre güzel. İçerisinde yedek kulak içine giren kısımdan var. Yedek plastiklerimiz. Bunları geri poşete koyarız. Şu anda kulaklığımız çıktı. Kablosuna bakıyorum. Çok ince ve zayıf bir kablo kullanılmış. Kablo üzerinde desenler var. Kamerada gözüküyor mu bilmem. Güzel desenler var ama. Bunun her renginden var arkadaşlar. Orada bulabilirsiniz çift renkli olarak. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi böyle bir kulaklık. Mikrofon kısmını da göstereyim. SUNİX'e ait. Şimdi bunun bir ses testini yapalım. Evet arkadaşlar, şu an kanalımıza geldik. Kanaldayız. Intro'mun şarkısını dinleyeceğim. Sesi gayet güzel ve güçlü arkadaşlar ve dışarıya vermediği kesin. Dışarıya ses vermiyor ve gayet güzel bir kulaklık. Takması da aşırı rahat. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir bu videomuz. Eğer böyle kutu açılımları istiyorsanız yorumlarda bildirin. Ama biz şu an New State'in oyun kanalıyız yani. Bunlar normalde gelmez ama New State oynarken kullanmak için aldığım kulaklığın videosunu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bunlar normalde Vahap Reşit kanalıma gidiyordu ama bu sefer New State Game'e çektim. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, takipte kalın. New State çıkınca daha iyi içeriklerle karşınızda olacağım. New State ikinci alfa test yirmi yedi Ağustos'ta başlayarak yirmi dokuz Ağustos'ta bitecek. Kayıtlarınızı hemen yaptırın. Diğer videolarda görüşürüz.